Duruşmaya iki gün kaldı.
Hangi duruşmaya?
Sergen'le boşanma davanın duruşmasına.
Azra ile boşanmayacağız. Azra hep benimdi. Hala benim.
Ölene kadar diyorsun yani.
Ölene kadar.
Vitrinde yok. O aldı kesin.
Ne saçmalıyorsunuz siz? Çekilir misin?
Hanımefendi lütfen.
Aa, bırak, ne yapıyorsun?
O eski Nazan yok senin karşında. Haddini bil. Asıl sen haddini bil. Yeter!
Sen ne söylediğinin farkında mısın şu an?
Sergen sana yalan söylüyor sadece seni tekrar elde edebilmek için.
Bunu bana nasıl yaparsın? Aşağılık herif!
Evlilik Hakkında Her Şey yeni bölümüyle on sekiz Ocak Salı akşamı Fox'ta.